Üretim süreci hem zaman zaman zorlayıcı geçti bizim için ama çok da keyifliydi. Böyle kağıt üzerinde tasarladığımız bir şeyin de hayata geçtiğini görmek çok keyifli bir şey zaten. O yüzden çok güzel geçti hem de çok farklı bir deneyim oldu diyebiliriz. Direkt böyle hayata geçtiğini görmek, elimizde tutabilmek, gözümüzle görebilmek çok eğlenceli bir şey oluyor bir tasarımcı için.
Bütün aşamalara dahil olmak.
Aynen öyle.
Fuara ilk defa geldiğimde çok büyük olduğunu zaten biliyoruz bunun ama çok gerçekten görsel olarak çok ihtişamlı bir yer. Yapılan ürünler olsun, sunulan her şey müthiş yani. Gerçekten etkileyici bir etkinlik diyebilirim ben.
Jüri üyelerinden genelde iyi yönlü dönütler aldım. Genel olarak zaten çoğu projeye hep ılımlı davrandılar. Güzel benim için, güzel geçti.
Ödül töreniyle ilgili olarak tabii gönlümde benim birinci olmam. Buradaki tüm yarışmacı arkadaşlarım da ben de çok emek sarf ettik. Dolayısıyla en iyi olan kimse onun birinci olmasını diliyorum.
Üretim süreci çok farklı bir deneyimdi. Daha öncesinde tabii okulda böyle bir şey yaşamadığımız için birebir üretimin içinde olmak çok güzel bir deneyimdi. İleriki hayatım için de çok güzel bir tecrübe oldu.
Şu an bir öğrenciyiz ama bir profesyonel gibi çalışmak bizim için çok büyük bir deneyim oldu.
Birincilik ödülümüz Slope projesiyle Sayın Elif Karaca'ya gidiyor.
Bu yarışmayı düzenleyen İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İZFAŞ'a çok teşekkür ederim.